İnsanın sağlıklı yaşamında doğal moleküllerden faydalanmanın gerekliliğine inanırım. Çünkü binlerce yıldır insan vücudunun tanıdığı moleküller insan için hem yan etkileri daha az hem fonksiyonlarımızı destekleyici etkileri daha fazla olan moleküller. Bunlardan faydalanmadan uzak durmamamız gerekir. Lactoferrin bu bağlamda önemli bir molekül. Hem doğal bir molekül, hem güvenli bir molekül, hem insan vücudunun tanıdığı bir molekül. Laktoferrinin insan vücudunda reseptörleri bulunuyor. Bu şu anlama gelir. İnsan vücudu laktoferrini tanıyor ve ona yönelik bir kısım etkiler, bir kısım sonuçlar ortaya çıkartıyor. İnsan sağlığında hem antimikrobiyal, hem antiinflamatuar, hem bağışıklık sistemini güçlendirici ve regüle edici etkileri, hem demir metabolizmalarına katkısı ve vücudun genel metabolizmasını işleyişini etkileyecek şekilde lactoferrin insan sağlığına çok büyük katkılar sağlıyor. Bundan sonraki yaşamımda laktoferrini her sene belli bir oranda, belli bir düzeyde kullanmayı düşünüyorum. Bunun belki hepimiz için bir ihtiyaç bile olabileceğini düşünüyorum. Çünkü nasıl ki insan vücudunda reseptörü olan başka proteinler insan sağlığı için bir ihtiyaç ise lactoferrin de insan sağlığı için bir ihtiyaç olarak kabul edilebilir. Multifonksiyonel, çok işlevli ve insan sağlığını çok yönlü destekleyen bu proteinden istifade edelim. Sağlıcakla kalın.